Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir şey yapmıyorum. Sadece Facecan gördüğünüz gibi benim yüzümü görüyorsunuz. Biraz sessiz konuşmam sebebini söylemeyeceğim. Arkadaşlar, böyle bir taktik değil benim suratımı görmeniz için. Ve doğru da oldu. Şey arkadaşlar, facecam çek lan alan yeterli. Aa, internet ne zaman kesildi? Neyse. Arkadaşlar, yüzümü görün diye yaptım bu videoyu. Cam başı yok. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bay. Kendinize iyi bakın. Sabahleyin de birisi Ahmet gibi, Yakup gibi kişiler. Onların da yüzünü gösteririz. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.